Evet arkadaşlar. Dış cephe sıvamız mineral sıvada yapıldı. Bitmiş durumda şu anda. Bunun üstüne pencere kenarlarına süsleme sövesi yapacağım. Şu köşelerdekinin devamı. Bir de astar ve boyasını atacağız. Dış cephemizin son hali bu arkadaşlar şu anda. Boyanmamış hali. Boyandıktan sonra tabii ki daha da güzel olacak. Evet, duvarımız sıvası yapıldıktan sonra bence çok güzel oldu. Sizin de yorumlarınızı almak isterim. Ustalarımız güzel çalışmışlar. Dün gelemedim. Ama ufak tefek eksiklikler haricinde herhangi bir eksiklik görmüyorum. Bence duvarımız gerçekten de güzel olmuş. Mineral sıvanın kesinlikle yapılması gerektiğini kanaatine şimdi vardım arkadaşlar. Diğer sıva bu kadar güzel olmazdı. Evet, mineralle birlikte daha güzel olmuş arkadaşlar. Evet, binamızın dış cephe sıvası bittikten sonraki son görüntüsü, son hali bu arkadaşlar. Evet. Ben beğendim. Siz nasıl gördünüz bilmiyorum ama bence güzel oldu arkadaşlar. Yani şöyle gayet de şık oldu arkadaşlar. Bir de boyasını limon sarısına boyamayı düşünüyorum. Evet, biraz iddialı bir renk ama çok dikkat çekici bir renk. O nedenden dolayı buna karar verdim. Boyayı da tamamladıktan sonra çok daha güzel ve şık bir bağ evi olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Evet. Söğütlerimiz de 3 aşağı 5 yukarı yol görüntüsünü kapatmaya başladılar arkadaşlar. Evet. Evimizin şu anki son hali budur.
Çok daha güzel olacak inşallah arkadaşlar. Bahçemiz, bu sene bahçeyle ilgilenemedik. Bahçe ciddi manada ot bastı arkadaşlar. Evet. Videomuza son veriyoruz. İçi de yapıldıktan sonra inşallah 10-15 güne bitirmeyi planlıyorum arkadaşlar. Fayansını, işte içinin boyasını, astarını, mutfağını İnşallah hesaplarıma göre 15 gün içerisinde bir aksilik çıkmazsa bitireceğiz. Ve bu sene de kullanmaya başlarız diye düşünüyoruz. Her şey için teşekkür ederim. Bizi izlemeye devam edin. Sormak istediğiniz bir şey varsa veya bir tavsiyeniz varsa her şeyi açayım arkadaşlar. İyi günler.